Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere MacBook'larda bulunan klavyemizin dilini değiştirmeyi öğreteceğim. Bu neden lazım olabilir? Yurt dışından gelen bir bilgisayar olabilir. Farklı bir dilde kullanmayı tercih eden birinden alınan bir bilgisayar olabilir. Mesela Almanya'dan bir akrabanız size macbook getirmiştir. Siz bunu Türkçe klavyeye çevirmek istiyorsunuzdur. Bu yüzden bu videonun gerekli olduğunu düşündüm ve bugün sizlere bunu anlatacağım. Sol üstte bulunan Apple simgesine tıklıyoruz. Sistem tercihleri diyoruz. Açılan pencerede klavye seçeneğini seçelim. Giriş kaynaklarına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda benim klavyem Almanca. Sol altta bulunan artı ikonuna tıklıyoruz. Buradan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Türkçe Q klavye kullanmayı tercih ediyorum ben. Burada dikkat etmeniz gereken bir ayar daha var. Giriş menüsünü menü çubuğunda göster. Burası tik işareti olması gerekiyor. Tik işaretine tıkladım. Daha sonra şurada Alman bayrağı çıktı. Ben Türkçe kullanmak istediğim için Türkçe'ye tıklıyorum ve Türkçenin yanında tik işareti var şu anda. Hemen bir not defterimizi açalım. Bir deneme yapalım sizinle beraber. Klavyemiz Türkçe mi yazıyor, Almanca mı yazıyor? Bir bakalım beraber. Notları açtım. Şu anda Türk alfabesini klavyeden yazıyorum. Hepsi doğru şekilde ilerliyor şu an harflerin. Şimdi Almanca'ya geçiyorum hemen üstten. A, B, C, D diyerek başladım. Şu anda doğru gidiyor. Klavye Almanca bir klavyeye çevrilmiş durumda. Şimdi size bir senaryo çiziyorum. Diyelim ki size yurt dışından bir bilgisayar geldi ve bu klavye Türkçe değil. O zaman ne yapacağız? Şimdi sizin için bir site buldum. Notebook uyumlu Türkçe Q klavye sticker'ı bu arkadaşlar. Bu sticker'lardan alıp klavyenizin üstüne Q klavye olacak şekilde nasıl alıştıysanız bunlardan yapıştırarak Türkçe bir klavyeye sahip olmuş olacaksınız. Aynı zamanda benim gösterdiğim şekilde sistem tercihlerinden klavye ayarlarına girdiğinizde oradan Türkçeyi de seçip tik işaretinin Türkçe'de olmasına dikkat edin. Sonra stickerlarınızı yapıştırın ve artık Türkçe klavyeye sahip bir notebook'unuz olmuş olacak. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Eğer videomu yararlı bulduysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.